Merhaba, Grup Arge Enerji Kontrol Sistemleri Tarife Sistemi bilgilendirmesine hoş geldiniz. Birden fazla sayacınız varsa ve bu sayaçlar aynı tarife üzerinden fiyatlandırılıyorsa, her birine teker teker birim fiyat girmek yerine bir sefer fiyat girip tarife oluşturduktan sonra o tarifeyi bütün sayaçlarınızda seçebilirsiniz. Bu işlem için sisteme girdiğinizde sol taraftaki menüden Yönetim Tarifeler kısmına giriyoruz. Burada karşımıza gelen ekranda sağ üst tarafta bulunan Yeni Tarife Oluştur diyoruz. Yeni tarife oluşturma kısmında tarife ismini, fiyat bilgilerini girdikten sonra sağ alt taraftan kaydet dememiz yeterli olacaktır. Tarifeler bölümüne oluşturulan tarife bu şekilde gelecektir. Bu işlemi yaptıktan sonra cihazlarım tüm cihazlar bölümünde o tarifeyi uygulamak istediğimiz sayacın ayarlar bölümünden fatura ayarları kısmına geliyoruz. Burada tarife türü bölümünden oluşturulan tarifeyi seçmemiz yeterli olacaktır. Teşekkürler.